Herkese merhabalar. Bugün yeni günümüz. Ee, arkadaşım bizi kahvaltıya çağırdı. Oraya gidiyoruz çocuklarla. Hazır mıyız çocuklar?
Evet.
Göstereyim, bugün hava çok güzel. Gördüğünüz gibi. Так, ребята, сейчас мы идем в гости. Нас позвали на завтрак. Вот, собираемся и э, там уже поснимаю.
Zeynep hadi kask takalım, hazırlanalım, çıkalım.
Tamam.
Hadi giyinin. Yanlış taktım. Yanlış taktım. Oh, mis gibi. Şimdi ben de kendi kaskımı alayım. Hadi çıkalım, geç kalıyoruz.
Anne, yolda simit alalım mı?
Simit mi istiyorsun?
Evet.
Tamam. Gerçekten havalar çok güzel bugün ya. Ne soğuk ne sıcak. Погода, говорю, классная. И не холодно, и не жарко.
If I should ever leave this life, then this is my goodbye. No, I will always love you, and I won't ever leave your side. Please know that I did my best, and I've been nothing but blessed. I pray that we meet again.
Siz burada bekleyin, tamam mı? Ben iki dakika alıyorum. Çıkıyorum. Poğaçalar neyle var?
Tereyağlı var, kaşarlı var, peynirli var, sade var, patates var, acı
Patatesli. Dört tane, e, yok, beş tane kaşarlı olsun.
Var var, siparişi var. Hoş geldin Kader.
Hoş bulduk. İyiyim. Siz nasılsınız abla? Bir de beş tane simit alabilir miyim? Hı hı. Şifrem, ben bilmiyorum şifreyi.
Ya dışarıda kaldık.
Eyvah. Dur Merve'yi arayayım da.
Vereceğim.
Merve. Ay kapattı. Tamam hadi aç. Merhabalar. Aa, ne oluyor kızlar?
İyi ki doğdun Karina.
Bak da.
İyi ki doğdun Karina.
Mutlu yıl.
Hiç beklemiyorduk ha.
Ay çok teşekkür ederim.
Alkış hadi alkış.
Hadi alkışlayın. <laughs>
Alkışlayın.
On sigara.
Vallahi sürpriz oldu gerçekten. Hiç tahmin etmezdim biliyor musunuz?
Beklemiyor muydun?
Hayır, hiç.
Çünkü bir dahaki yaşına bir hafta kalmıştı değil mi?
<laughs> Evet. Evet.
Hanımefendi peynir mi var sadece?
Ay hamarat hatuna bakın ne olursunuz. Çekebilir miyim Merve? Bu ne şimdi, anlat bize.
Köfte.
Tamam.
Klasik köfte işte.
Burada da soğan halkası. Ay şu patatese bakın. Zeynep al şu patatesi salona götür. Hadi. Hayır yemedi.
Ona tuz koyacağım, ben yollamadım.
Ha tamam.
Merve nereden aldınız ki bunu?
Bir A V M'den bir yerden. Bayağı alıyor.
Böyle küçükken bunu sokmaya çalışırdık. Of ya.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yarın yarın değil sonraki gün başlıyor yine.
Aa, hamarat kadına bak. Ay bu, bu sen mi yaptın Zeynep?
Evet ben yaptım.
Yarın değil sonraki.
Sen mi yaptın? Emin misin?
Ben şey.
Смотрим наш канал и празднуем, празднуем э, мое день рождения с тортом. Herkese afiyet olsun kızlar. Meydana geldik. E, pardon.
Elinizi koy.
Ne meydanı ya? Çarşıya geldik. Ee, şimdi çocuklar bu hafta Kocaeli'ye gidiyorlar. E, havuz kursları var çocukların. E, maalesef Zeynep mayosunu kaybetmiş. Şimdi yeni mayo almaya gidiyoruz çarşıya. Hadi gidelim mi çocuklar?
Gidelim.
In a new address. Oh yes, in heaven, with you every second.
Ну давайте хоть немножко на русском тоже поговорим, да, сегодня?
Ну давайте. <laughs>
Так, идем покупать, значит, Зайнепке
Так, сегодня можно было...
этот э, купальник, потому что она свой купальник потеряла в бассейне.
Да. Это и так на быстром кадре, зачем говорить?
Нет, не на быстром. Ну что, готово, молодежь?
In the Prophet's presence. So take this moment to remember all the good times. Remember all my love.
Такие купальники где-то здесь должны быть. Последний раз, помню, я здесь видела, но что-то нет.
Здесь покупали.
Ну, а что-то нету здесь. Всякие пижамки.
Что-то я здесь не вижу их.
Hı.
Şöyle bir şey alalım diyorum, istemiyor.
Hayır, bu göstermiyor.
Не хочет такой купальник.
Если это откроется, то у меня попа там будет.
Не будет попа <laughs> открываться, там видишь, юбочка.
Вот, не шорты.
Hala Zeynep'e mayosunu bulamadık. Şimdi e, L C Waikiki'ye gidiyoruz. Bakalım orada var mı? İnşallah vardır. До сих пор не можем найти ей купальник, поэтому сейчас пойдем э, в L C Waikiki и посмотрим, может быть, там есть. Если повезет, возьмем. Не повезет, не знаю, что будем делать. Lina bakayım. Prenses ayakkabı aldık. <laughs> Prenses oldu.
Bu niye daha çok sıkıyor?
Kalk bir ayakta. Yani şimdi L C Waikiki'ye girdik. Bakıyoruz burada. Bu şekilde babası izin vermiyor giymesine. Onun için biz bunu alıyoruz ve altını kapatmak için bir şort alacağız. Bu şekilde olacak.
Evet arkadaşlar, bir de bunu alacağız.
Bir tane, bir dakika dur, bir tane bir tane şort vardı. O maalesef şey yoktu, onun ölçüsü yoktu. Daha güzel duruyor ama şunu alırız. Bununla böyle bir şekilde takım olacak. Ee, Lina bir tane kombin seçti kendine. Çık bakayım. Buraya çık, dışarı çık.
Kalkmam. Şu kağıdı koparmak lazım.
Tamam. Biz daha yeni vardık. Çok yorulduk. Çok acayip yorulduk hatta. Bir mesa- mesaj diyorum. Bir kargo geldi. Ee, çiçek sepetinden kutu gelmişti dediler. Bakalım ne geldi. Çok merak ediyorum. Şöyle bir şey geldi. Hiç bilmiyorum. Nedir acaba, merak ettim. Şimdi bakacağız evde. Ay bu çok tatlı bir şey. <laughs> İrem gönderdi. Bakayım. Çok mutlu yaşa, hep çocuk sevinciyle geçsin hayatın güzel Karinim. Çok teşekkür ederim İrem. Gerçekten sürpriz olmuş. Bakayım çocuklar, açın bunu. Bu benim ikinci oyuncağım oldu İrem'den. <laughs> Çok teşekkür ederim. Ben bayıldım buna. Çok da güzelmiş. Çok da tatlı.
Evet, kapatıyorum.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Remember every single one of my hugs. Remember me in your
Evet, biz şimdi hazırlanıyoruz. Çıktık. Şeye gideceğiz. Luna Park'a. Şunlara bakar mısınız? Bu Lina'nın şeydi. Neydi? Kombin mi?
Kombin.
Hı hı.
Evet, kombini bu yaptı.
Benimkinin de kombin bakın çok güzel.
Bu da Zeynep'in kombisi.
Böyle.
Renkli.
<laughs> Hazır mısınız kızlar?
Ben de onu hazırız.
Hazırız.
Hadi gidiyoruz.
Akide.
Prayers. Be brave and don't be scared. We'll meet again one day, 'cause it's not the
Kimin kankisi bu? <laughs> Bu benim kankim. Yağmur nasılsın?
Aşkım bir tane poz ver. Bir tane poz ver. Evet.
end. If I go, I just want you to know it was a blessing to see you grow. You are the answers I prayed for when I was alone. You're my hope. Wipe your tears and don't you cry. I pray you have a beautiful life. Your heart will keep me alive until the next time we meet in heaven. With you every second in the Prophet's presence. So take this moment to remember all the good times. Remember all my love. Remember every single one of my hugs. Remember me in your prayers. Be brave and don't be scared. We'll meet again one day, 'cause it's not the end. Lord, I pray it's not too much, and if my heart is not enough, forgive my soul and send them all my love. Remember all the good times. Remember all my love. Remember every single one of my hugs. Remember me in your prayers. Be brave and don't be scared. We'll meet again one day, 'cause it's not the end. Ever leave this life, then this is my goodbye. No, I will always love you, and I won't ever leave your side. Please know that I did my best, and I've been nothing but blessed. I pray that we meet again in our new address. Oh yes, in heaven.